Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kanat. Bugün kendi yaptığım oyunda soru cevap videosu yapıyorum arkadaşlar. Ee, ben okulda da sürekli gerçekten cinayet kitapları yazıyorum. Bayağı çok yazdım. on tane mi ne yazdım? Ee, bayağı yani çok güzel. Hatta bir videoda belki e, gösteririm, durdurup okuyabilirsiniz. Tabii yazımı okuyabilirsiniz. Ee, onu bilgisayardan da yazdım. Onu da belki yani topluluklardan atarım. Ee, arkadaşlar ee, bu videoda soru cevap yapıyoruz. Haberiniz olsun yani. Ama siz bana hiç soru sormuyorsunuz. O yüzden ben de çoğunlukla yani sizin sorabileceğiniz sorulara cevaplıyorum. Ee, o zaman mesela kanka ne soru olabilir? Ee, adımı bilmeyenler olabilir, yaşımı bilmeyen. Benim hakkımda her şey olabilir. Sen adımı biliyorsun, yaşımı biliyorsun, her şeyimi biliyorsun. Ne zaman doğduğumu falan biliyorsun. Ama diğer hiç kimse bilmiyor yani. Yani bilmeyenler var. Yani sen de öyle sorular söyle, ben sorayım.
Burcunu?
Ha arkadaşlar benim burcum, burcu konuşamadım. Bu arada ismimi de sorabilirsin yani. Benim burcum arkadaşlar Koç. Evet, Koç.
Benim de terazi.
Ne? Oğlum bilmiyordum ben seninkini. Sen benimkini biliyor muydun?
Sen mi lan?
Şuraya geçsene abi. Buraya. Aynen.
Nereye?
Şuraya. Aynen. Ee, orada dur. Ee, şurada. Halının tam şu başlangıcında dur.
Ha, bu.
Halının başlangıcı burası. Tam o çizgi. Biraz daha geri.
Gideyim mi?
Neyse neyse tamam. Böyle kal. Böyle kal. Oğlum bir düzenleyemedik. Çatıya çıkacağım da. Heh. Ee, daraldım burada. Neyse neyse. Sorulara devam edelim. Başka ne sorabiliriz abi? İsmimi. Arkadaşlar ismimi bilmiyor musunuz? Daha yeni videonun başında söyledim yani. Kanka benim ismim ne?
Kanat.
Evet, benim ismim Kanat. Hatta anlamayanlar olmuştur. Kanal filan sanmıştır diye yazayım. Hatta şöyle büyük harflerle yazayım. Soyadım da bu.
Benim ismim de Asıl.
Benim ismim bu. Görüyorsunuz. Hatta chat'e şöyle yazdım. Şuradan bakabilirsiniz. Ee, tropikal sebzenin adı da dur. Yazacağım, göstereceğim, bekle. Dur. Aynen bu. Ee, başka ne? Mesela hangi takım tutuyoruz? Kanka sen ne tutuyorsun?
Vefa.
Oğlum sen Fenerbahçe'sin.
Ha sen Anlatın. Ben Fener.
Aynen. Ata bu.
Sen Vefa.
Aranızda kesin anlamayanlar olmuştur benim takımıma şu. Hatta ben size internetten göstereyim. Kanka beni bu oyunda bekle, hemen gösterip geliyorum. Arklar, Vefa bu. Vefa, evet. Vefa görüyorsunuz şu an zaten. Gördün. Arkadaşlar size Vefa'yı da gösterdim. Her şeyi söyledim. Ee, başka ne olabilir kanka?
Yaşını.
He. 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 Anladım abi. Ee, abi şey yapalım mı? Yaşımı söyleme bir. Ee, yaşımı ben yüz elli abonede göstereyim. Şu an yüz kırk dokuz. Ya da abi yok yok tamam. Söylüyorum. Hazır mısınız? Dur. Kanka sen söyleme. Sen söyleme. Chat'e ben yazacağım. Evet dokuz. dokuz. Yaşım dokuz. YouTube kanalımı ne zaman kurdum? Ee, onu da söyleyeyim. Abi tam bilmiyorum. on sekiz Şubat iki bin on yedi mi ne?
Evet. iki yaşındayken falan.
<laughs> yedi yıl önce. Ah be. Ama ilk videomu e, baya baya yeni çektim. altı ay önce mi ne?
Oğlum burası benim kanalım.
Kanka Mercan'a anlatsana oyunu chatte. Hatta ben Mercan'ı da arayayım. Oğlum Emoti kim? Oğlum Emoti kim?
Ama lan.
Oğlum Emoti kanka, Emoti'yi tanımıyorum ben. E, tanımıyorum valla.
Kanka baskı yedik.
Dur yok. Yok, tanımadığım insanlar girdi. Oo! Tanımadığım insanlar giriyor oyuna. Abi Emoti. Yok, baskın yemedik de. Sen kimsin?
Senin ku- Mercan'ın kuzeniymiş.
Emo.
Emir diye.
Aa Emir.
Emotino.
Lan kapıyı niye kapatıyorsun?
Ne?
Neyse bunlar orada takılsın. Kapıyı kapatalım. Neyse biz soru cevaba devam edelim. Bu arada Mercan da açmadı.
Oğlum kapıyı kapat.
Neyse kanka konuşalım. Ee, mesela kanka ne, neyi söyleyebilirim? Hangi okula gittiğimizde o kadar değil.
Yani. Yok bir de okulumuza gelin diyelim. <laughs> Gerçekten geliyor. Bot mu?
Neyse neyse kanka, başka ne soru olabilir? Kaçıncı sınıfa gidiyorum? O olabilir de. Belli değil mi? üç. Yani belli değil mi? Tabii ki sınıfı söyleyemem. Belli değil mi yani?
Neyini söyleyemiyorum?
Sınıfı. Yani söyleyemem.
Hı.
Neyse kanka başka ne? Oğlum bir kanka bir dur. Onlar kendi ellerinde takılsın. Onları umursamayalım. Bir dur kanka. Mesela başka ne söyleyebiliriz? Kanka saçma bir şey söyleyeyim mi? Bizim müdürün adı.
Neyimiz?
Müdürün adı.
<laughs> Harbi.
Evet Ezgi.
Ezgi.
Peki sınıf öğretmenimizin adını?
Bu da yardımcısı.
Ceren. Zaten biliyorsunuz.
Bu da yardımcısı.
Zaten biliyorsunuz e, öğretmenle video çekmiştim. E, ve o videoda Ceren öğretmenim diyordum öğretmene. Oradan bilirsiniz.
Bu da yardımcısı.
Aynen Beyza. Ya bir de birinci sınıflar için Gökhan Hoca var. Gökhan. Gökhan. He bir de benim eski servis şoförümün, şoförümün adı e, Dursun'du. Hayır durmasın.
Aa, evet, aynen.
Neyse. Neyse e, bir espri yapayım mı size? Kanka. E, kanka. Bir espri yapayım mı?
Ya.
Yemeğin suyuna kim bandı? Koli bandı. <laughs> Lan ne yapıyor bunlar? Bozuk çekmeceyi açıyor. Neyse kanka sen düşünecektin ya, başka ne sorabiliriz?
Hmm.
Yani söyleyebiliriz soru.
Ee,
Vazo düştü bu arada.
evet.
Başka ne olabilir? Bilmiyorum ya.
Evet. Şaka şaka.
Kanka bir yürümeyi kes. Başka ne sorabiliriz? Onu bir düşün. Ya söyleyebiliriz. <gasps> Oğlum konuşamıyorum.
Eyvallah.
Mesela ilk hayatımda ilk aldığım Robux kaç Robux'tu onu söyleyebilirim. Yani.
Hı.
Tahmin et.
Bence bir iki bin beş yüz yirmi bir, yirmi iki, yirmi.
Sen biraz sanırım ee, senin kafan biraz karışık. sekiz yüz.
Hı.
Kanka öyle ilk aldığım Robux'ta da yirmi bin mi alayım ya?
Kadar falan.
Oğlum reklam. Neyse. Neyse neyse. Şimdi e, evcil hayvanım var mı onu söyleyeyim mi? Evcil hayvanım var. Kedi. Herkeste olduğu gibi bende de kedi var yani. Adı, adları bir tanesinin adı Mitya. Doğru duydunuz, Mitya. on iki. Ay, T L ne alaka? Hehe.
Bu arada benim kapatmam gerekiyor. Kınık.
Bay bay.
Şarj aleti yok.
Bay bay.
Bay bay.
Ee, şimdi bir de Pof var küçük. Ee, o da üç yaşında. Pof. Evet. Pof neden Pof? Onu söyleyeyim bakın. Bak. Ee, pofuduk var. Bak. Ne oluyor? Oğlum birden herkes oyundan çıktı. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.